Şey olursa Güven Bey peçete tutması lazım.
Hayda. Ya işte böyle konuşursan baba bu adam sana ne yapsın ya?
Hayda bu yine oğlum. Abi bu sapık bu adam bu.
Sapık.
Abi değer versin işte.
Sapık ya. Harbiden
İnsan sevdiğine
Getirdiğimiz
sapık dayı ya.
değer vermez mi ya?
kral getirdiğimiz karı da bundan diyecek ki sen bunlarla takılıyorsan bana da yol verecekler.
Harbiden sapık dayı ya.
Bu da sakat, anladın mı?
Baba o ben o kadının kadın olduğuna şüphe ederim. Ben açık söylerim. O kadının kadın olduğuna şüphe ederim.
Kanka ben çok ciddi bir şey söyleyeyim beyler. Ben ciddi bir şey söyleyeceğim. Bak hani tamam arkadaşımdır.
Güven Bey peçeteyi tut geliyor.
Severim falan ama ben şu adamla aynı ortama kıza girmem kanka, yanımdaki adamla. Çok ciddiyim.
Bak değil mi? Ben de onu diyorum. Ben de.
Net girmem yani.
Girmem. Yemin
Yani sen Porto
Çok tehlikeli.
ederim gören de gider.
senle ben kız ortamına girmem dayı.
Ben de.
Ben de.
Ben de giremem abi. Çok tehlikeli.
Alınma gücenme olmasın dayı. Senle girmem dayı. Senle anca kerhaneye giderim, takılırım, eğleniriz.
Doğru.
Ne alakası var?
Ama dayı onun dışında...
Bir de herkese
Ne alakası?
Ben de bir şey itiraf edeceğim.
sulanıyor bu Zorto. Herkese.
Geçen gün evde arkadaşlarım vardı. Can da biliyor bir iki tanesini. Dedim ki ya Horto'ya bir jest yapsam, eve davet etsem olur mu? Bana ne der biliyor musun?
Ha,
Seni tanıdığımız günden bugüne kadar ne kadar konuşmalarımız varsa hangi telefonda hepsinden seni engelleriz dediler.
Aa.
şaka yapıyorsun sen. Tehdide bak ya.
Çok ciddiyim. Direkt engellersin.
Kanka şuna bak.
Direkt engelleriz.
Adamın seveni yok ya. Böyle bir şey yok.
Zorto patlamışsın kardeşim. Çok kötü durum.
Hocanın durumu çok ağır, çok ağır.
Patlamış, patlamış. Ama bak bana geliyorlar.
Ben zaten öyle bir yere gittiğim zaman yalnızlığı tercih ediyorum. Yanımda herhangi biri götürdüğüm zaman olmuyor. Rahat yapamıyorum.
Hı. Ya aday yok baba, aday nasıl yapacaksın?
Ya kardeşim grup yapmayacağız zaten biz de.
Aday yok sana.
Normal sen kendi odana gideceksin ama aynı ortamda olacaksın işte.
Öyle. Ama ona aday gelmez.
Şimdi ben Can'a desem ki Can ortam yapalım.
Patlamış o.
Can der tamam sana ortam yapalım diyorsun. Bana söylediğin ilk soru şu. Bileti nereden alacağız?
Bak.
Bilet ne oğlum? Kime gireceğiz?
Nerede yaşıyorsun baba?
Ya dayı şimdi
Burası İstanbul,
Ne kadar para verelim?
kerhaneye girerken bilet ödüyorsun.
İstanbul.
Elo teşekkür ederim. Kerhaneye girerken bilet alırsın dayı, ticket. Anladın mı? Bu adam ticket Allah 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 beyni yanmış, beyni
<laughs> O da
Doğru.
yanmış. Artık her kıza ticket zannediyor. Yani
Onu diyorum, patlamış. Herkese sulanıyor.
para ödeyecek zannediyor her kıza.
geçen de diyor ki dedim ki dedim kulübe gidelim.
Her kıza para ödeyecek zannediyor.
Güven Bey,
Diyor ki dansöz var mı diyor.
Yani baba çok patlamışsın ya. Ne yapacağız seni Zorto? Bir yere girme.
Yakup, Yakup bak beterin beteri var dayı görüyor.
<laughs> Diyorum ki
Güven Bey, Güven Bey siz peçeteyi tutun.
Vallahi öyle gördüm.
Yakup TV siz de şey tutar mısın? Rahat yapam Güven Bey.
Zorto yanında kimse dolanmaz, saldırırsın sen. Ben seni biliyorum. Yanında kimse gelmez.
Ne kondomu oğlum? Kondom mondom yok. Boş boş konuşma ya. Ya Güven sen de boş boş harcayar.
Yani bu Zorto saldırır.
Nerede kondom var? Güven.
Yani Zorto saldırır arkadaşlar. Aa, eldiven geldi.
Arkadaşlar eldivene basıp gönderin ya. Böyle
Eldiven geldi.
kutu kutu kondom var.
boşa gitmesin yani dayı. Eldivene basıp
Fener basın.
Eldiven geldi valla.
gönderin. Aynen.
Ay Allah'ım.
Arkadaşlar eldivenimiz geldi. Lütfen çift tıklayabilir miyiz?
Orada ışığı açsana oğlum biraz yüzün gözükmüyor ya. Sen niye eve geçmiyorsun?
Abi şu anda evde kimse yok.
Çağla teşekkür ederim Çağla.
Ben kovulmuşum abi, dışarıdayım.
Güven bizim canım, Allah razı olsun.
Nasıl lan?